Evet. Söyle bakalım. Hı. Bundan sonra misafir odaları hazır tutulmayacak. Misafir geldiğinde temizlenecek. Eğer misafir çağıracak olursanız da önceden haberimiz olacak. Hakkiye ve Ayşe, siz aynı odada kalacaksınız. Ayşe sen ablanın odasına geçeceksin.
Peki Emin Bey geldiğinde?
Emin Bey geldiğinde Ayşe kendi odasında kalır. Suat'cığım, Asım abin İstanbul'a gidinceye kadar odanı onunla paylaşacaksın. Ayrıca Mistina Füreyya ile kalacak. Çalışanlar katı içinde bu böyle olacak. Gidenlerin odası kapatılacak, kalanların birleştirilecek.
Miss Shriver?
O ayrılacak.
Aa! Ne?
Mithat dayımın odası ne olacak?
Şimdilik kapatılacak. Dönünceye kadar.
Ben anlamadım, odaları birleştirmenin kime ne faydası var?
Ayşe'cim bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Tasarrufa gidiyoruz yavrum. Ne kadar az oda temizlenirse çalışanlarımız da bu evin işine o kadar yetişebilir. Ayrıca ne kadar az oda aydınlatılırsa gaz yağından o kadar tasarruf ederiz. En önemlisi de her oda ısıtılmayacak. Ee, bir de şu mevzu var. Herkes her sabah yatağını kendi toplayacak. Elbette ki Saraha'da dışında. Herkes odasını derleyip toparlayacak.
Erkekler de mi?
Özellikle erkekler. Daha da özellikle sen Suat'cığım. Ama en özellikle sen Aliye. Ayrıca Ayşe ve Fahrünisa bundan sonra sofranın toplanmasında yardım edeceksiniz.
Ben?
Yok cicim sen hiçbir şeye karışma. Sakın, tamam mı? Allah aşkına.